Muayeneye gelen uzman çavuşa iftira attı. Kendisine saldırdığı yalanıyla bütün mesai arkadaşlarının alkışlarla onu protesto etmesini sağladı. Sağladı da o yalancı doktor sadece kendisini değil efendim, mesai arkadaşlarını da yakmış oldu. Yalancı doktor görevinden uzaklaştırılırken o protestoya katılan sağlık çalışanlarına da ceza yağdı.
Uzman çavuşu beni darp etti diye suçlayan doktor güvenlik kameraları yalanını ortaya çıkarınca FETÖ suçlamasıyla açığa alınmıştı. Suçladığı uzman çavuşu hastane çıkışı alkışlarla protesto eden sağlık personeline de ceza yağdı. Apandisit şikayetiyle hastaneye başvuran uzman çavuş Ali Aladağlı, acil serviste kendisinden kan tahlili isteyen doktor Tahir Tarımer'le tartıştı.
Ya vermiyorum, evrak benim evrağım. Tamam. Ne yapmak istiyorsun?
Acil servisten çıkmak için kapıya yönelen uzman çavuş, peşinden gelen doktorun elindeki evrakı almasıyla neye uğradığını şaşırdı. Ardından yaşanan arbede saniye saniye kameradaydı. Doktorun evrakı almaya çalışan uzman çavuşu ittiği görülüyordu. Ama doktor Tahir Tarımer uzman çavuşu suçladı. Darp raporu alarak şikayetçi oldu. Ameliyatı tamamlanan uzman çavuş hastaneden sağlıkçıların alkışlı protestosuyla uğurlandı. Gözaltına alınıp görevden uzaklaştırıldı ama güvenlik kameraları ona yönelik suçlamaların yalan olduğunu ortaya çıkarınca işler değişti. Bu kez uzman çavuş doktor hakkında suç duyurusunda bulundu. Hastane yönetimi hakkında idari soruşturma başlattığı FETÖ soruşturması kapsamında görevden uzaklaştırıldı. Protestoya katılan 85 çalışanın da ifadeleri alındı. Soruşturma kapsamında hazırlanan ve 43 sağlık çalışanına çeşitli cezaların verildiği raporun detayları ortaya çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile Teftiş Kurulu Başkanı Davut Eker'in imzalarının bulunduğu rapora göre 43 sağlık personeline verilen aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması, kınama, yazılı uyarı gibi cezalar gerekçeli olarak anlatıldı.